Bugünlük İlker Bey'in kahve keyfini çekeyim dedim.
Ne diyeyim?
İlker Bey.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
<laughs> Evet, çok güzelmiş o. Bak onu beğendim.
Öyle şey diyor. Canlarım.
<laughs> O daha iyi.
Daha iyi değil mi?
Şurada şey çıkmıştı, onu atmayacağız. Evet bugün nerede be?
Çiçek alacağız, çiçek.
Aa esasdan. Dedim ki millet gitsin ondan sonra, yoksa çiçeklerimle burası bomboş. Böyle olmuyordu benim.
Olsun. Bayram geçsin. Pazartesi olsun.
Hı hı.
Millet gitsin ondan sonra.
Millet gitsin ondan sonra.
Şunları kes dedim bana şimdi sen. Şunu bir de şunu kes dedim.
Aha.
Yukarı gitsin.
Çok da yük, büyük olursa olmaz ya.
Ama şuradan yukarısı ağaç olsun.
Ha.
Gölge yapsınlar. on senesi var mı? O zaman da.
Dört senesi geçti.
Ha?
Dört senesi geçti.
Büyüyecek ha. Büyüyecek annesi daha.
Büyüyecek.
Daha ne kadar boyu var ki ne?
Şunu bir tutar mısın?
Öyle diyorsun, böyle diyorsun.
Ee, şey alayım, bir mahalleye doğru çıkacağım.
Ne diyorsun?
Şu mahalleye bir bakacağım.
Ha, bizim kendine geldi bu sene.
Anahtarımı almıyor.
Haydi. Su tepsin boş. Su getirmemişsin. Kum dolmuş işte.
He?
Haydi'nin testileri kum dolmuş, su değil.
Vallahi.
He.
Teşekkürler.
Canım.
Ay neredeydi bizim burada ağaçımız vardı. Bak onu sümüklü böcekler yedi burada. Buradaydı. Aa. Ona ilaç dökeyim onlara. Kahve fincanını alır mısın aşkım? Al.
Ver bakayım.
Bir mahalleyi dolaşayım geliyorum. on dakikalık bir video yapayım. Hata vermiş öbürü. Nereden gideyim? Buradan gideyim. Allah çamaşırlara. Benim beyada çamaşırım varmış.
Mahalleye teşvife çıktım. Merhabalar. Komşu ne yaptın burada?
Oo, oo.
Oo ya, aa, ne yapıyorsunuz?
Kahve içiyoruz, gel.
Kahve içiyorsunuz. Şurada ne yaptın? Herkesi mi çağırıyorsun? Restoran mı açtınız?
Burak şey açtı oraya, kafe, küçük bir kafe.
Onun adını ne koyacağız?
Ee, yalı kafe.
Yalı kahve mi? Evet.
Yalı villaları ya, o da yalı kafe.
Gider. Evet.
Ya çime basmayın dedim, bir daha çime basma dedim. Bu sefer de masayı dedim oraya gidip oturmayacaksın dedim.
Evet.
Salıncağa da oturmayacaksın. Bu sefer dedim tamam masayı dışarı çıkardım. Kaca oldu mu dedi. Dedim oldu oldu olmaz mı? Tabii yalı kafe burası.
Evet. Yalı kahve. Yok. Ay, Yüksel Hanım'ın kafesi.
Kafe.
Evet. Biz.
Ne yaptın?
Videom hata vermiş ya, geçen gün çektim. Üç gündür video vermiyor.
Ha.
Dedim bir teşvik yapayım, bir on dakikalık çekeyim de atayım.
He.
Şeyler.
Çek, çek de konuşuruz.
Çek al işte. Al kahve.
Kötü bir şey demedikten sonra sorun yok.
Kahve. He, kahve kahvemiz.
Öyle sesinizi sizi çekmeyeyim.
Sorun değil. Bak çiçekleri gördün mü ne güzel oldu Emine teyzesi.
Ay onlar esas çok güzel.
Ha, şimdi diyorum ki Güney'e diyorum ki sana da diktim diyorum veririm sana diyorum al diyorum buradan.
Günay Hanım burada durmuyor ki, ne vereceksin ona?
Geleceğim de biraz daha sıcaklansın.
Hı? E, sıcak da bundan daha sıcak mı istiyorsun?
Sabah şeyi yoldum bak.
Burası Karadeniz.
Şeyi yoldum sabah İnay aldı onu.
Neyi?
Gavurayı.
Ha, ben de diktim.
Verdi mi sana da? Dedi ki götüreyim dedi. Kim istiyorsa alsın. Dedim ki kocaman.
Öyle çok sev sevmiyorum.
Fakat tutacak mı?
Tutuyor, bunun bir şeysi yok. Kız şuraya daldırıyor.
Nedir o?
Yavura diye bir çiçek var ya, mor çiçek veriyor. Şu şu. Bak şu direğe bağlı olan.
Şu şu.
Ha.
Bu iki çitlerin arasındaki.
Ha. Hani.
Bak limonum nasıl olmuş görüyorsun. Emine teyzesi doldu maşallah. Çiçek doldu.
Ha nerede o?
Bak şurada bak.
Ay benimki hiç açmıyor artık, kafayı yiyeceğim.
Ama şöyle bir tabak bu açtı. Arkadaki açmadı. Bu, geçen sene bu vermedi.
Ben kafayı yiyeceğim ya, kaç sene oldu bizimki vermiyor.
Çok enteresan. Portakal da çiçekledi bak.
Seni çok seviyorlar ha.
Şey, onu bir sen şey yap, korkut. Al, al makası git dibine.
Neyle korkutayım? Orakla. Baltayla mı?
Şöyle yap. Kesiyorum seni, kesiyorum seni. Makası böyle bedenine.
Valla e, şöyle diyeyim sana, e, ne kadar işe yarıyor bilmiyorum. Şu benim oya ağacım. Buradaki şey var ya, büyük ağaç.
Ha.
Herkesinki yeşerir, benimki yeşermez. Çıldırttı beni. Dedim ki ben dedim, kocasına ben bunu keseceğim dedim. Tuttum sildim başladım kesti böyle. Tık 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 hepsini döktüm aşağıya. Dedim ki dibine gül diktim. Gül bayağı bir sarsın da güzel olsun. Anam şimdi baksana ne hale gelmiş.
İşte.
Yapraklar hep yeşerdi.
Evet.
Ya aynı bak. E,
Şey, buraya gelince video çekesim geldi.
hadi çek bak.
Çok üz- üzgünüm Güney Hanım.
Tamam. Bak o oya ağacı. O çok güzel.
Oya ağacı mı bunun ismi?
Evet çok güzel çiçekleri oluyor.
Vallahi.
Aynen. Bak şimdi oldu bak. Karşı taraftaki oluyor, benimki açmıyor.
Bak senin güller de sarılmış ama bir şey söyleyeyim sana. Sen sürüngenlerden benim gibi korkarsın.
Yok ki hiç olmuyor ki, aşağıda bir şey yok ya.
Ha.
Aşı görmedi.
Ben korkarım onlardan, onun için.
Bak onun için gül ben yukarıya verdim. Hiç aşağıda gül yok.
Ee, çiçekler orada bak çoraplarda. Ya ben de şey alacağım da biraz daha durayım. on dakika olsun geliyorum şimdi. on dakikalık çekeyim.
Yani ama
Ay Yüksel teyzesinin çiçekleri çok. Ağaçları, buraları çamlık edecek. Burası şey olacak, çam ormanları.
İşte burası olmadı. Bak orada benim hiç olmadı. Benim böyle yapraklar içinde rüzgar geliyor, işte komple oldu. Daha da şey yapmadım. Öyle bıraktım. Evet düz yapıyorum.
Aa, bu kaynana dili kaktüs çiçeğinde olmuş bak, açıyor maşallah. Nazar değmesin.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu çiçeği şuna hiç
İşte onu
O kadar berbat bir şey.
ben onu kesiyorum mesela sana tamir edip işte tek bir ne olur çakma. Bir de bir iki tane çakmayayım. Yoksa yolacağım onu. Oraya asma dikmişim. Aşağı tarafta asma oldu. Asmayı vereceğim oraya.
Şey, abi var var mı bakıyor musun?
Ay yok, çok arsız o.
Ha, yok yok. Evet evet.
Sarmaşık değil mi o?
Evet evet. Onu heves etti. Dedim ki hadi tamam olsun. Şöyle duvara yapışsın diyor. Duvarlar çok oluyor ya.
Yok yok, duvara yapışmasın. O ya hiçbir yere yapışmasın.
Ben iç, içinde bir şey çıkar diye.
Sen de kork. Tabii tabii tabii.
Evet. Ondan dolayı kestim ama bir tane bıraktım ona. Heves etti dursun dedim.
Biz önceden şeydik ya, e, yöneticiydik apartmanda. Ağaçlara bir baktık, alttan hep kestik onları.
Beni biliyorsun işte bak benim hiç aşağıdan şey
Ha, yöneticiydik, herkes diyordu ki bunlar bulduğu şeyi kesiyorlar.
Artık yapraklarını
O kendi tırtıl yiyor onu da şimdi hemen yiyecek o.
Kes yukarıya güç gelsin. Bak ne kadar güzel tomurcuk olmuş maşallah.
Hepsini budadım ya. Bak şimdi yeniden canlandı.
Hı hı.
Yazın bak öbürüne tamamen o bir tane büyük ağaç vardı orada. Bak onu kestim öbürü. Kökü sertleşti şeyi ya. Niye uğraşıyorum? Bak hani
Çim makinesini de birinden bizden de alırsın ya.
yok öyle olmaz ki bir al al al.
Ama şimdi ufacık yere sebep her zaman çim makinesi. Gerçi yazın ki.
Ya şöyle e, ben bazen büyük istiyorum. Küçük alacağım bir tane.
Hmm.
Bizim işimiz görüyor.
Evet.
Olmuyor. Benim öbür makine olmuyor. Yani şeyi öldürüyor.
Öldürüyor öldürüyor. Ben de sırf kenarları alacağım onunla.
Evet.
Kenarları alıyordum.
Onun için şimdi lazım bana da işte biraz daha büyüsün çimlerim de.
Bugünlük bu kadar.